Değerli izleyiciler, söyleşimize hoş geldiniz. Bugün e, tabii aslında bütün dünyanın hayatı enflasyon. Bizim ülkemizin hayatı daha büyük enflasyon. Çünkü e, biz iki sebepten e, e, daha fazla enflasyonla karşı karşıyayız. Bunun e, konuşurken işte sadece dolara bağlamış olmaları, e, bu da eksik bir şey. Yani tamam, e, dolayısıyla faizleri artırmamak do- dolayısıyla e, işte Türk parasının değerinin düşürülmesi dolayısıyla bir enflasyonumuz var ama e, bu enflasyonlardan daha da esaslı ve önemli etki arkadaki büyük borçlardan kaynaklanmaktadır. Bu yani dolar cinsinden ve kendi basamadığımız paralar cinsinden borçlanmış olmamız dolayısıyla bu borçlar da ödenmediği için, hatta bu borçlar birikerek devam ettiği için e, enflasyondan kurtuluşun çaresi yoktur. E, ne zaman ki bu borçlar belli bir seviyeye inecektir, makul bir düzeye gelecektir, enflasyon o zaman düşecektir. Bu enflasyonun düşmesi ne zaman olacak derseniz, eğer bu hızdaki borç ödeme e, oranları, yani işte senede altmış milyar, altmış yetmiş milyar dolar civarında bir borç ödemesi, o da e, ana paraların faizlerini ödüyoruz. Yoksa ana paradan düşen bir şey yok. E, dolayısıyla bu borçlar belli bir makul seviyeye düşmeden Türkiye'de enflasyonun düşmesi diye bir şey yoktur. Merkez Bankası işte Mayıs ayından sonra e, dezenformasyon şey olacak, pardon, e, de, dezenflasyon olacak. Yani enflasyon düşecek vesaire falan. Neye yönelerek söylüyor? Borçlar mı ödendi bitti de, yoksa efendime söyleyeyim Türkiye bir yerde hazine mi buldu da, ya bir yerden para mı geldi de, ya da bir yerden bir büyük bir değer mi geldi de bir şey ürettik de birdenbire işte altın madenlerinden çok altın çıktı da mı düzelecek? Yok böyle bir şey. Yani Türkiye bu, bu mevcut düzen içerisinde, daha doğrusu bu düzensizlik içerisinde yoluna devam ederse enflasyonun düşmesi diye bir şey e, bence hayal, hayal diye düşünüyorum. Şimdi tabii enflasyon bu sefer e, şöyle bir etki daha var. Yani yurt dışından gelen enflasyon meselesi. Daha doğrusu Amerikan finans dünyasının içerisinde yaşıyor olmamız dolayısıyla bize dışarıdan enflasyon ihraç ediliyor olması, daha doğrusu parası döviz olan ülkelerin bizim gibi ülkelere enflasyon ihraç ediyor olması. Yani Amerika'nın enflasyonunu da biz ödüyoruz da onu demeye çalışıyorum. Yani dolayısıyla o karşılıksız parasını basıyor, Ve o karşılıksız bastığı dolar sebebiyle e, bütün dünyada, çünkü do, do, dolar e, dünya alışverişinde esas olarak kullanılan para olduğu için bütün dünyaya enflasyon ihraç ediyor. Kendinde enflasyon oldukça düşük cereyan ediyor ama diğer ülkelerde enflasyon da. Daha doğrusu bu Amerikan düzeninden kurtulmazsak bu işin e, çaresi yoktur. Yani Amerikan düzeninden kurtulmazsak enflasyondan kurtulamayız. Enflasyondan kurtulmanın tek yolu Amerika'dan kurtulmaktır. Cümle olarak bunu söyleyeyim. Şimdi buradan şöyle bir e, e, bu dünyada işte bu Ukrayna meselesi dolayısıyla ve bu enflasyonlar meselesi dolayısıyla, yani Amerikan ve Amerika ve emperyalist ülkelerin kendi paralarının e, kendi paralarını bize para olarak kabul ettirmeleri ve o enflasyonları bize ihraç etmeleri sebebiyle e, dünyada şu anda işin içerisinden çıkılamayacak bir noktaya gelindi ve bunun için şöyle bir program yapmışlardı başlangıçta. Rusya'da yönetim rejimi değiştirecekler, Putin'i oradan gönderecekler e, ve işte Ukrayna'yı NATO'ya alacaklar ve buradan Rusya'yı kışkırtarak işte ambargolar uygulayacaklar ve bu ambargolarla Rusya'da rejimi değiştirecekler ve kendileri de yollarına devam, bunu esas olarak psikolojik bir savaş olarak sürdürüp buradan büyük kazançlar çıkararak bu krizden, çıkılamayacak olan bu krizden çıkacaklarını ümit ediyorlardı. Aslında kapitalizmin geldiği e, bu yapısal kriz artık e, içinden çıkılamayacak bir kriz haline dönüştü. Dolayısıyla ya kapitalizm kendi içerisinde bir dönüşüm yapacak ya da yapmazsa dolayısıyla biraz sonra anlatacağım şeyler olacak. Şimdi e, bu Ukrayna e, savaşına başlamadan önce e, şöyle açıklamalar vardı. İşte Putin'i değiştirecekler, Rusya'da rejimi değiştireceklerdi. Evvelki gün Macron bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Macron da işte e, <clears throat> bu Ukrayna meselesinde Amerika'nın yanında yer alarak ve e, Rusya karşıtlığıyla e, ün salan ülkelerden birisiydi. E, Macron e, iki gün önce şöyle bir açıklama yaptı. E, Rusya ekonomisini çökertmek üzere ya, şey amacımız çöktü dedi. Yani daha başlangıçta Rusya'nın ekonomisini çökertmek için yola çıktıklarını e, resmi ağızdan öğrenmiş olduk. Şimdi bunu şunun için açıkladım. Bu e, savaşın otuz dokuz kırkıncı gününe girdik. E, burada şöyle bir değişimler olmaya başladı e, ve e, yani başta Avrupa'da, Avrupa olmak üzere birçok dünya ülkesinde enflasyon sebebiyle, enflasyonlar sebebiyle e, hükümetler çöküyor. E, ülkeler e, Başsız kal. Mesela Sri Lanka'da şöyle bir şey oldu değerli izleyiciler. E, hükümet tüm toptan istifa etti. E, çünkü artık enflasyonlarla baş edemiyor. Ee, orada da buradaki gibi bir yönetim var, Türkiye'deki gibi bir yönetim var. Ama orada işin içerisinden çıkamadılar. E, hepsi birden istifa etti. O, ortalık bomboş kaldı. Yani buralarda olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ba- başka şeyler oluyor. Mesela e, hiç değişim olmayacağını düşündüğümüz ülkelerden ben değişim bekliyorum. Yani e, bu enflasyon ve e, enerji sıkıntısı, daha doğrusu Rusya'yı e, toplam dünya ticaretinin dışına atma gayretleri e, bu ters tepti ve kendi ülkelerini e, zor durumlara soktu. Bunların başında İtalya geliyor, Almanya geliyor e, ve Amerika'nın kendisi geliyor. Amerika şimdi e, e, enerji enflasyonundan kurtulmak için elindeki savaş sırasında kullanacağı rezerv e, petrolü e, satmaya başladı. Aslında ayda elli altmış milyon varil petrol satıyor. Fakat petrolün petrolü bana mısın dedirtmiyor, bir işe yaramıyor. Yani elindeki rezervlerin tamamını da e, satmış olsa e, enflasyonu durduramıyor. Yani Amerika kendi içerisindeki enflasyonu durduramıyor ve e, evvelsi gün Blinken, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki e, yani biz e, şeyde gidişata bakaraktan e, ambargoları durdurabiliriz, kaldırabiliriz dedi. Yani şunu gördüler Batı ülkeleri, Rusya'ya uyguladıkları uygu, ambargo bumerang gibi döndü, kendilerini Rusya'dan daha fazla vurmaya başladı. Neden, nereden bunu anlıyoruz? İlk önce ruble hızlı bir düşüş yapmıştı. Bundan dolayı işte üç yüz milyar dolarlarına e, merkez bankalarındaki, e, diğer merkez bankalarındaki paralarına Rusya'nın el koymuşlardı. Dolayısıyla ruble aniden bir düşüş yapmıştı. yüzde otuzluk bir düşüş yapmıştı. Şimdi tekrar ruble yükseliyor. Şimdi burada ruble meselesi çok önemli bir mesele. Çünkü e, Japonya e, kıytırık bir devlet, onun parası döviz oluyor. Efendime söyleyeyim, e, İngiltere gibi bir yer sadece para alıp para satan, hiçbir üretim karşılığı olmayan, arkasında bir güç kuvvet olmayan oranın parası döviz oluyor. E, Amerika'nın hadi neyse diyelim o döviz olabilir. Yahut da işte e, Avrupa döviz olabilir. E, dört tane, beş tane, bir de, bir de yuan var. Yuan da kendisi zaten fazla bir rezerv para olma isteğinde olan bir ülke değil. Yani dört tane ülkenin e, enflasyonlarını e, diğer ülkeler sırtlanarak götürme durumuna gelince dünya tıkandı. Yani şu anda biz dünyada ticaret yapılan paraların e, kontrolsüz basılması sonucu, mesela Amerika iki senede on üç trilyon dolar bastı. Şimdi o başının belaya gireceğini bildiği için faizi artırmaya çalışıyor falan ama artık kurtaracak düzen ortadan kayboldu. Çünkü e, Daha ucuz üretimi dünyaya e, kendi parasıyla veya e, dijital paralarla e, verebilen bir Çin ortaya çıktı. Dolayısıyla dünya düzeni yavaş yavaş değişecek. E, onlar da enflasyon ihraç etme olanağını kaybedecekler. Yani dünya iki türlü değişecek ama dünyanın ilk değişmesi e, paranın değişmesi, para düzeninin, finans düzeninin, yani Amerika'nın lehine çalışan bu finans düzeninin e, ortadan kalkmasıyla ve bütün dünyanın kabul ettiği, edebileceği bir alışveriş parasının kabul edilmesiyle yola konulacak. Bu bunun gidişatı da şöyle olacak. İşte önce ruble ortaya çıktı. İşte ben dedi rubleyle düşman ülkelere e, enerjimi satarım dedi Rusya. Zaten bütün mesele, e, meselenin püf noktası ve dolayısıyla finans kapital mekanizmasının kırılma ve kopma noktası e, Rusya ben e, e, ürünlerimi ve enerjimi rubleyle satacağım demesinden sonra koptu ve Blinken'in şu son açıklaması, bize ambargoları kaldırabiliriz açıklaması, bundan sonra gelmesi de enteresandır. Çünkü eğer ruble ile Rusya dünya pazarına girecek olursa e, enerjiyi e, Rusya kontrol ettiği için ve Rusya ve diğer ülkeler kontrol ettiği için dünya hegemonyasını e, bu kapitalist ülkeler veya emperyalist ülkeler ellerinden çıkarmış olacaklar. Dolayısıyla bu düzenin ellerinden çıkmasına e, ellerinden çıkmasından korkuyorlar. Şimdi başlangıçta ne şey yapmışlar, söylemişlerdi. Bunlardan bir tanesi Putin gidecek. Rusya'da değişti, Rusya'da rejim değişecek. Efendim söyleyeyim, Rusya'da şu anda bütün bankalar yüzde sekseni Swift'te açık, Swift'i kapatacaklardı, kapatamadılar. Yani o kadar çok yalan söylenildi ki şimdi yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ee, Ukrayna NATO'ya girecekti, A B'ye üye olacaktı. Ee, efendime söyleyeyim, e, vesaire vesaire ambargolarla Rusya teslim alınacaktı. Tersi oldu. Şimdi gide, eğer iş böyle giderse başta Almanya'da Alman iktidarı, yani bu Schulz çünkü kendisinin ayağına kadar getirmiş enerjiyi kullanmayıp da daha pahalı enerjiyi almasının sonuçlarını önümüzdeki seçimlerde veya hatta belki de bu, çünkü Almanya'da şu ana kadar hiç olmadığı kadar altı onda iki enflasyon var. Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çuvalla mark götürüp ekmek alanlar, bunları hatırlayanlar enflasyondan dünyada en çok korkan ülke, ülke halklarıdır. Dolayısıyla enflasyon yükseldikçe Almanya'da işler karışıyor. İtalya'da işler karışıyor. Ma, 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 şeyin Mario muydu? Evet, İtalyan başkanı şu dev, eski e, dev, Draghi, Draghi. Neyse yani şimdi hatırlayamadım. Kalabilir. Ee, İtalya'da işler karışıyor. Ee, daha enteresan bir şey söyleyeyim ve bugünümüzü çok ilgilendiren ve bugün altı tane siyasi partinin bir araya gelerek şu anda uyguladıkları biz Amerikancıyız, bu düzeni değiştirip Amerikan düzenine devam edeceğiz diyenlerin e, gibisinin aynısı, hatta daha aşırı sistemde Macaristan'da altı tane siyasi parti Urban'a karşı birleşmişlerdi. Urban da son Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın yanında yer almıştı ve aldığım gazı, gazı da ruble ile alacağım diye açıklama yapmıştı. Hatta şeyde birkaç tane ülke daha açıklama yapmaya başladılar. Çekoslovakya biz ruble ile enerjimizi alacağız vesaire falan demeye başladı. Yani Avrupa'nın içerisinden kendileri yavaş yavaş çözülmeye başladılar. Ama en büyük çözülme Macaristan'da oldu. Urban dün yapılan seçimlerde yüzde elli üç nokta iki oy aldı. Muhalif altı parti bir araya gelerek birleşen muhalif altı, altı parti yüzde otuz beş oy aldı. Bunun tek sebebi vardı. Urban Amerikan karşıtlığı ve emperyalizm karşıtlığı propaganda yapıyordu. Ötekiler e, Amerika'nın yanında olacağız, Batı'nın Avrupa'nın yanında olacağız diye propaganda yapıyorlardı. Hangi propagandanın daha etkin ve daha önemli olduğunu Macaristan seçimleriyle de anlamış olduk diyelim ve bugünkü sözleş, e, söyleşimizi burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.